Adnan Oktar ve arkadaşlarına, husumetli kişilerin yargıyı etkileme faaliyetleri. Adnan Oktar davası sürecinde, husumetli kişi ve çevreler, 7 yıldan bu yana yargı üzerinde ağır baskı kurmayı adeta görev edinmiştir. Gazeteci Nedim Şener ve davanın husumetli müştekilerinden, görevinden uzaklaştırılmış eski polis Furkan Sezer bunlardan ikisidir. Her ikisi de, çıkarıldıkları programlarda, Adnan Bey ve arkadaşları aleyhinde kamuoyunu tahrik etme amaçlı yanıltıcı beyanlarda bulunmaktadır. Her fırsatta, davanın görüldüğü yerel mahkemeleri, istinaf ve Yargıtay heyetlerini etkilemeye, baskı altına almaya yönelik tehdit ve hakaretler sarf etmektedirler. Örneğin, Nedim Şener, Adnan Bey ve arkadaşlarının Yargıtay incelemesi sonucunda tahliye olacaklarını, ancak kendisinin propaganda faaliyeti sayesinde cezaların onandığını ve tahliye kararı çıkmadığını söylemeye cüret edebilmektedir. Adnan Oktar suç örgütü, hatırlıyor musun 8000 yıl isteniyor, 8000 yıl. Ne oldu? Az daha Yargıtay'da, eğer yazıp çizmesek beraat, tahliye oluyorlardı. Nedim Şener, alenen yüksek yargı organını ve mensuplarını, medyada kendisinin de içinde bulunduğu bir grubun yönlendirmesi sonucunda, taraflı karar almakla itham etmektedir. Yargı mensuplarımızı bu çirkin ithamlardan tenzih ederiz. Furkan Sezer de bir programda, yargı mensuplarını medyadan yaptıkları konuşmalarla baskıladıklarını şöyle anlatmaktadır. Bu dosyayı çöp etmek için bekleyen bir takım, tırnak içinde, hukuk insanları var. Dolayısıyla, konuşmaya başladık, anlatmaya başladık, o farkındalığı oluşturduk. Yani oluşturduğumuza inanıyorum. Görüldüğü gibi Furkan Sezer, yargı mensuplarını ve hukukçuları, birlikte olduğu husumetli bir grubun medya üzerinden baskı kurmasıyla etki altına aldıklarını alenen itiraf etmektedir. Bir takım derin devlet tetikçilerinin, medya propagandasıyla bağımsız yargı üzerinde kurdukları baskı ve tehdit sistemine son verilmesi, devletimizden en acil beklentimizdir. Bu tür baskı ve tehditler sonucu, yargıda alınan hukuksuz kararların da iptal edilerek, mağdurlarının adil yargılamalarının yapılması vicdan, adalet ve hukuk devletinin en büyük gereğidir.